Merhaba arkadaşlar. Şimdi yılbaşından çıktı. Yani yılbaşından çıkmış partisi yapıyoruz. Yani yılbaşından çıktık, parti değil aslında parti. Malzemelerimizi topladık. Şimdi video çekiyorum. Videosu aldı. Videoda anlarsınız konseptini. Size iyi seyirler. Anne çok eğlenceliydi ya parti. Evet, hediyelerimi açacağım. Hediyelerimi açmadım. Evet, hediyeleri açalım. Bu benim de, ben hiç açmadım. Annem çok güzel. Daha var arkadaşlar. Bir dakika veriyorum. Ben daha odayı yapamadım. Haberiniz olsun da. Yeni düzenledim çünkü. Anne kitabımı koyayım. Tamam. <sighs> Bekleyeyim mi? Bekle. Tamam, bekliyorum ya. Yani anne. Efendim kızım. Anne benim. He, ikisi sesi de çok benziyordu o da. Ha, anne. Hangisi daha güzel? Hepsi çok güzel. Anne bunları Noel Baba mı getirdi? Evet, bunlar Noel Baba getirdi. O Noel Baba diye bir şey yok. Kızım var Noel Baba diye bir şey. Ya. Anne biz çok mu zenginiz? Evet, biz çok zenginiz. Milyonermiş. Evet, milyoneriz. Kasalarımız yok. Evet, kasalarımızı daha getirmedim kızım. Onlar daha dükkanda daha 4 tane iş yerimiz var. Bankada bize ait zaten. Çok mutluyum ben de. Neyse ben bunu açacağım. Ben de bunu. Dev çikolata. Vay canına. Bu kaç milyon dolardı anne? Bu kaç milyon dolardı? Çok istemiştim bunu. Sen de sonra alırız demiştin. Daha dur oraya götürmeyeyim. Annem annem bir tık aldı sabah tuttu ya. Neyse şunu şuraya koyup biraz yiyeceğim. Yine istediğim çikolata. <gasps> Yes, yes, yes. Ay yes. Çok güzel istediklerim geliyor. Tablet. Bana da geldi. İlk ben açayım, sonra sen açarsın. Oyuncaklarımı götüreyim. Ben gidemiyorum ya. Alayım.
Tablet bana ait. Tamam. Sana ait olanları o zaman çantana koy. Öyle bir şey yok. Daha düzenledim buraları. Düzenlediğimiz zaman bana ayrı bir dolap alacağım ya ben. Yes, para. Yes, bana. Of, anne bu ne? O kart, kızılsı kart çıkardı. Sınırsız. Yastık. Hello Kitty'li. Çok güzel. Ne sevindim. Çok teşekkür ederim anneciğim. Çok teşekkür ederim. Biraz biraz. Sen de aç bakalım. Bana çikolata geldi. Ne oldu? Es yastık. Bak bana kitap aldım. Burada uyu. Matara. Bana para geldi. Şapka. Ama aynısından geldi. En istediğimden. Çok güzel. Anne çok teşekkür ederim. Çocuğu yani oğlum burada hediyeni unutmuşsun. Kızım sen de hediyeni unutmuşsun. Ha, tamam anne. Teşekkürler. Teşekkürler anne. En istediğimden bu şeyden nereden geliyor ya? Uf, Almanya mı İngiltere mi? Sparta mı da? Nereden geliyor anne bu? Sparta mı? Almanya mı? Yoksa İngiltere'den mi? Yoksa Kore'den mi? İngiltere'den geliyor. Teşekkür ederim. Çok mutluyum şu an. Ben de çok mutluyum. Çok güzel. <laughs> Çok güzeller. Evet anne çok teşekkür ederiz. Ben bir tane hediye alalım. Tavşan geldi bana. Ben de alır mısın bir tane? Ha. Aa, bana da gel. Hadi gel koyalım. Bu hediyelerinizi götürün odalarınıza bakalım. Hı hı.
Anne. Sonra götürsek olur mu? Olur. Şimdi götürün hadi. Ya benim o. Hayır onun. Benim cüzdanım nerede? İşte burada. Annem. Bunları götüreyim. Nasıl burada kalsın. Oyuncaklarımı da götüreyim. Bundan sonra götürsem olur mu? Ben de anne burada karışmasın da. Tamam benimkiler burada kalır. Ay kavga etmeyin. Of anne hep kavga ediyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar burada bitti video. İkinci bölümü. Like akar, bir like, iki like gelirse yarın bu videoyu yani birazdan veya yarın çekeceğim. Görüşmek üzere.